Merhabalar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yeni bir eğitim videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yorgun anneler ve yorgun babalar. Bugün birçok annenin içinde taşıdığı ama yüksek sesle söyleyemediği bir duygudan bahsetmek istiyorum. Yorgunluk ve yetememe hissi. Çünkü çoğu anne şunu yaşıyor ama dile getiremiyor. Ben çocuğumu seviyorum ama çok yoruldum. Bu cümleyi kurduğu anda bile üstüne üstlük suçluluk duygusu da hissetmeye başlıyor. Oysa şunu en baştan e, net bir şekilde söylemek istiyorum. Yorulmak sevgisizlik demek değildir ki. Yetemediğini hissetmek kötü anne olmak demek değildir ki. Anneliğin bugünkü hali sadece çocukla ilgilenmekten ibaret değil. Aynı anda iyi bir anne olmak gerekiyor. Bu nasıl olacak? Sakin olmakla, bilinçli olmakla ve anneler güçlü olmakla kendini e, göstermeli. Çünkü beklenti bu yönde. Ama bir yandan da hiç tükenmemek bekleniyor. İşte bu beklenti anneleri aslında en çok yoran şey. Çevresindekilerin kendisinden devamlı güçlü olmalarını beklemeleri ve benim annem yorgun olamaz, benim annem güçlüdür, her şeye yetişir ve her şeye yeter. Bunu eşler de ne yazık ki birçok noktada bu şekilde düşünebiliyor. Birçok anne baba şunu söylüyor. Gün bitiyor ama ben hiçbir şeye yetemediğimi görüyorum ya da öyle hissediyorum. Çünkü gün boyunca yapılanlar değil, ne yazık ki yapılmayanlar zihinde kalıyor. Bu gerçekten de öyle hayatımızda. Genelde yapılanlar değil, değil mi? Hep yapılmayanlar görünür etrafımızdakiler tarafından. Çocukla oynadığımız on dakika ne yazık ki çok da görünmez ama oynamadığımız beş dakika herkesin gözünde büyür. Yetememe hissi çoğu zaman şuradan doğuyor. Anne kendini sürekli yetersiz bir ölçüte göre değerlendiriyor. Bir ölçüt dediğimiz şey bu, e, yani kendi gücüne, performansına, eforuna göre değil, başkasının beklentilerine göre, sosyal medyaya göre e, ya da toplumda her nasıl e, annelerin olması gerektiğiyle ilgili kurallar koyulmuşsa o ölçütlere göre anne ne yazık ki kendisini e, yetersiz hissedebiliyor. Ama gerçek şu, ideal anne yok, ideal baba da yok. Hepimizin kusurları, noksanları, eksiklikleri var. Yorulan, bazen sabrı tükenen, bazen de geri çekilmeyi isteyen ama yine de elinden geleni yapan anneler var.
Yorgunluk bazen çocuktan değil aslında, yalnızlıktan geliyor. Çünkü anne birçok işe, güce yetişmeye çalışırken o kadar çok yorgun düşüyor ki yardım edeni ya da aile büyüklerinden, eşinden destek göremediği için o artık bir yalnızlık durumu içerisine girer. Destek e, görememek onu içten içe aslında yavaş yavaş depresyona da sokabilir. Hep güçlü durmak zorunda kalmaktan, hep e, her şeyin en mükemmelini yapmaya çalışmaktan ne yazık ki dinlenmeye, kendisiyle ilgilenmeye vakit bulamaz. Ve ne olur? Sonuç olarak tükenen, biten, yorulan ve yorgun düşen anneler oluşur. Kendine dur demeye izin vermediği için bugün bu kadar yeter, artık kendimle de ilgileneceğim diyemediği için işte bu sonuçlarla ne yazık ki karşılaşmak zorunda kalır. O kadar çok çevremde bu konuyla ilgili yakınan hanımefendiler var ki hep herkesten çok yorulduklarını, yorgun düştüklerini dinliyorum ne yazık ki. Şunu hatırlatmak istiyorum. Anne olmak kendinden tamamen vazgeçmek demek değildir. Çünkü kendini tamamen tüketen bir anne çocuğuna verecek gücü de kaybeder. Ne verebilir? Tükenen bir anne çocuğuna ne verebilir? Gücünü, kuvvetini, neşesini, bütün ruh halini değişimden sonra çocuğuna ne verebilir? Demek ki aslında bu annenin kendisine zaman ayırması, kendisinden vazgeçmemesi, kendisini tüketmemesi için biraz kendisini dinlenmeye alması lazım. Aslında dinlenmek de ihtiyaçtır. Ee, yani bu bildiğimiz şekliyle değil, elbette ihtiyaçtır ama annelere iki kat ihtiyaçtır. Ve dinlenmek lütfen bencillik olarak algılanmasın. Gerçekten insanın özü için gereklidir, hele annelere. Eğer bugün kendini yorgun, kendim yorgun hissediyorsam, yetemediğimi düşünüyorsam aslında bu benim asla eksikliğim değil, tek başına her şeye yetişmeye çalışmamın doğal bir sonucu yani. Başka ne beklenebilir ki? Ve belki de yapmam gereken şeyi daha çok çabalamak değil, kendime biraz daha şefkat göstermek, öz şefkat dediğimiz şey devreye giriyor işte. Yani kendime de zaman ayırarak kendimi önemsemek, değerli olduğumu hatırlatmak, kendimle zaman geçirmek, şefkatli olmak, Ve bütün annelerden, tabii ikinci sırada da babalardan, çünkü birinci sırada anneler daha çok bu konuyu da birinci planda oluyorlar. Kendilerini yorgun hissettikleri anda lütfen dinlenmeye alınız. Ee, bir yürüyüş olabilir, bir açık havada oturmak olabilir, kendine zaman kitap okumak olabilir. Bu hiçbir zaman bencillik değil. Çocuklarınızı sevmiyorsunuz anlamında hele hiç değil. Çünkü her çocuk, her ebeveyn, her eş güçlü, bakımlı, sağlıklı anneler, şefkatli anneler görmek isterler. Eğer bu tanıdıklarım, bu söylediklerim sizlere tanıdık geldiyse yalnız değilsiniz. Bu duyguları yaşayan çok fazla anneler var ve son olarak şunu söylemeliyim. E, lütfen yorulduğunuzu da karşı tarafa bir iletişime geçerek anlatmaya çalışın. Hissettiklerinizi anlatmaya çalışın. En başta en önemli olan bu. İletişim ve siz e, duygu ve düşüncelerinizi karşı tarafa anlatarak iletişim içerisinde olabilirsiniz. Aksi halde karşı taraf çoğu zaman bunu göremeyebilir. Görüp de belki algılayamayabilir, anlayamayabilir. Onun için konuşmakta fayda var. Benden bu kadar. Lütfen hiçbir anneye baba yorgun olmasın. Sizler değerlisiniz. Hepimiz çok değerliyiz. Başka bir konuda, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.